Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Transfer haberleri, söylentiler, gündemdekiler, iyi seyirler. Real Madrid bu sezon bombayı patlatacak. Hazard'dan istediği verimi alamayan Zidane ve teknik ekibi Paris'in genç yıldızı Mbappe transferi için yönetimle bir araya gelecek. Zidane'ın Mbappe'yi ısrarla istediğini geçen yılda gördük ama PSG teklifi reddetmişti. Messi'nin PSG transferi gerçekleşirse Mbappe Real Madrid'e transfer olabilir. Paris Saint Germain'de mutsuz olan Angel Di Maria takımdan ayrılmak istiyor. Sezon sonu sözleşmesi bitecek olan futbolcu ile Juventus ve Inter ilgileniyor. İki İtalyan devi arasında kıyasıya rekabet olacak gibi. Barcelona'da forma şansı bulamayan Rafinha Galatasaray'a imza atmaya çok yakın. Birçok konuda anlaşılan yıldız futbolcu ile transfer sezonunun açılmasının ardından resmiyete dökülmesi bekleniyor. Rafinha'nın Barça'da forma şansı bulamadığı için mutsuz olduğu da söyleniyor. Fenerbahçe'de Samatta ayrılabilir. Kulüp Brugge'un Liverpool'lu Origi transferini sonuçlandıramaması sonrasında Kulüp Brugge yönetimi rotayı Samatta'ya çevirdi. Kulüp Brugge'un genel müdürü Vincent Mannaert 9 numara bir oyuncu baktıklarını doğrularken Samatta geçen yaz transfer listesindeydi. Temas oldu. Filip ve Belçika Ligi'ni tanıyor ama Fenerbahçe'yi tercih etti dedi. Jose Sosa Fenerbahçe'de mutlu değil. Yakın çevresine yaptığı açıklamada Fenerbahçe ile gergin anlar yaşadığını dile getiren Sosa ile yollar ayrılabilir. Sürekli partiler düzenlemesine karşı olarak Emre Belözoğlu Sosa ile konuştu ve sen buraya futbol oynamaya mı geldin yoksa parti düzenlemek için mi geldin diye sordu. Abdülkadir Ömür ve Uğurcan Çakır için Lyon Scouts'ları mesaiye başladı. Trabzon'un maçlarını tribünden takip eden Scouts'lar Lyon yönetimine rapor verecek. Trabzon'un beklediği tutar ise iki futbolcu için toplam en az 50 milyon avro. Telegraf'ın haberine göre Aston Villa Manchester City'nin kadrosuna katmak istediği Jack Grealish'in bonservisini 100 milyon euro olarak belirledi. Eylül ayında Birmingham ekibiyle 5 yıllık sözleşme imzalayan 25 yaşındaki yıldız bu transferin gerçekleşmesi halinde kulüp tarihinin en pahalı satışı olacak. Geride bıraktığımız yaz transfer döneminde Manchester United'da Jack Grealish ile ilgilenmiş ancak kadrosuna katamamıştı. Kadrosuna katamamasının sebebi ise Aston Villa'nın Jack Grealish için 75 milyon avro talep etmesi olmuştu. Yusuf Yazıcı için Manchester United girişimlere başladı. Lille'de gösterdiği etkili performansıyla göz dolduran Yusuf Yazıcı son maçında Burak Yılmaz'ın asistiyle gol de kaydetmişti. Manchester yetkilileri Yusuf'un bu yükselen performansı karşısında kayıtsız kalmadıkları ve derhal transfer girişimlerine başladıkları kulislerde dillendirilmeye başlandı. Lille, Yusuf için en az 50 milyon avro talep ediyor. Bakalım ilerleyen günlerde ne göreceğiz. Umarım ki Yusuf gibi yetenekli bir oyuncumuz Manchester United gibi bir dünya devine transfer olur. Wijnaldum, Ronald Koeman'ın gözdesi. Barcelona Teknik Direktörü Liverpool'un vazgeçilmezi olan Wijnaldum'u takımda görmek istediğini yeni başkan Carlos Tusquets'e iletti. Klopp'un bu transfere pek sıcak bakacağını düşünmüyorum ama zamanında Lewandowski Bayern Münih'e giderken bu transfere de pek sıcak bakmamıştı. Yani Barça eğer mali koşulları karşılayabilirse bu transfer gerçekleşir ki Wijnaldum ile Koeman'ın aynı ülke vatandaşı olduğunu da varsayalım. Güncel transfer fısıltıları hakkında görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz.